Efendim İsrail Suriye'nin başkenti Şam'ı savaş uçaklarıyla vurdu. Saldırıda üç kişi hayatını kaybetti. Ölenlerden birinin ise Hizbullah'ın geçtiğimiz günlerde öldürülen lideri Hasan Nasrallah'ın damadı Hasan Cafer Kassir olduğu iddia edildi.
İsrail, Suriye'nin başkenti Şam'a bir kez daha hava saldırısı düzenledi. Şam'ın Mezze semtinde bir binayı vurdu. Üç kişinin hayatını kaybettiği saldırıda yaralıların da olduğu belirtildi. İsrail'in Şam'daki saldırının nedeniyle ile ilgili iddialar ortaya atıldı. Arap basınına göre İsrail'in Şam'daki saldırısında hayatını kaybedenler arasında Hizbullah'ın öldürülen lideri Hasan Nasrallah'ın damadı Hasan Cafer Kasari'nin de olduğu iddia edildi. İsrail'li bir birim komutanı da Kasiri'nin öldürüldüğünü ileri sürdü. Hasan Nasrallah da Beyrut'un Dahiye mahallesinde Hizbullah karargahına düzenlenen saldırıda öldürülmüştü.
Gazze ve Lübnan'ı vuran İsrail'e İran misilleme yaptı. İsrail'e yönelik bugüne kadar en büyük saldırıyı düzenleyen İran'a tepki üstüne tepki yağdı. Netanyahu İran'ı tehdit etti. Büyük hata yaptılar, bunun bedelini ödeyecekler dedi. Beyaz Saray ise İsrail'e destek çıktı. Birlikte çalışmaya devam edeceğiz mesajı verdi.
İsrail tarihinin en büyük saldırısına maruz kaldı. Kamera karşısına geçti, İran'a tehditler savurdu.
These are coming down right next to us here.
Tehlike dolu saatlerin ardından Netanyahu açıklama yaptı. İsrail Başbakanı X hesabından video mesaj paylaştı. İran'ı bir kez daha tehdit etti. İran bu gece büyük bir hata yaptı ve bunun bedelini ödeyecek dedi. İsrail'in tepkisine İran Genelkurmay Başkanı Tümgeneral Muhammed Bagheri'den yanıt gecikmedi. İsrail karşılık verirse tekrar yanıt vermekten çekinmeyiz diye konuştu. İran'ın gerçek Vaat iki misillemesine İsrail'e desteğini her fırsatta dile getiren Amerika'dan da tepki vardı. Dışişleri Bakanı Antony Blinken, İran'ın saldırısını kabul edilemez olarak niteledi. Tüm dünya tarafından kınanması gerekir diye konuştu. Orta Doğu'da çatışmanın genişlediğini söyleyen Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres ise buna son verilmeli ifadelerini kullandı. Rusya'dan da taraflara itidal çağrısı geldi. Yaşanan gelişmelerin endişe verici olduğu kaydedildi.
These are coming down right next to us here.
İngiltere Başbakanı Keir Starmer'ın ofisinden yazılı bir açıklama yapıldı. İngiltere'nin İsrail'in korunmasına olan kararlı bağlılığını dile getirdi.